Geçtiğimiz yıl 3000'e yakın doktor yurt dışına göç etti. AjansHaber olarak vatandaşa bunun sebebinin şiddet mi yoksa ekonomi mi olduğunu sorduk.
Bence ikisi de olabilir diye düşünüyorum. Özellikle hekimlerin uğradığı şiddet zaten belli, etkili. Ekonomik olarak da belki haklarını alamadıklarını düşündükleri için yurt dışına gitmiş olabilirler. Daha iyi imkanlarda çalışacaklarını düşündükleri için olabilir.
Ekonomidir tabii. Başka ne olabilir?
Hem ekonomi hem şiddet yani. Durup durup doktorlara dayak atarlarsa onlar da bırakır gider yani. Ceza da olmadıktan sonra tabii ki giderler yani.
Aynı görüşteyim. Sadece doktorlar değil, öğretmenlerimiz, mühendislerimiz, çok büyük bir beyin göçü var. Şiddet her kurumda var. Sokakta da var, kurumlarda da var ve ben ekonomik şartların da buna uygun olduğunu düşünüyorum.
Hem şiddet var hem ekonomi var. Eskiden böyle bir şey yoktu. Doktor öldürüyorlar, kadın öldürüyorlar. Kadın ölür mü ya? Doktor dövülür mü? İşte bunlar da ne yapıyor? Doktorların hepsi ondan sonra gitti.
İkisi de var. Burada bir kere doktorlara hiç değer verilmiyor. Bir şiddet de var. Yani en güzel, en kutsal meslek öğretmenlik, doktorluk. İnsan hayatı kurtarıyor. Ona rağmen gidiyorlar orada ufacık bir şeyde darp ediyorlar, şiddet uyguluyorlar.
Ekonomi olması lazım. Ama vatanını seven bir adam kolay kolay göç etmemesi lazım yani. Tamam parası az olabilir ama sen burada yetiştin, doktor oldun değil mi? Dışarı gitmene hiç gerek yok. Yani para için de yurt dışına gidilmez. Bu resmen vatanı satmaktır yani.
Ekonomi herhalde tahminimce. Sağlık çalışanları o kadar emeğin karşılığını alamıyor benim fikrimce. Ve yurt dışında sağlık çalışanların daha bir şey karşıladığı için mantıklı yaptıkları.
Nasıl diyeyim yani, ekonomi de var ama huzursuzluk daha çok yüksek. Ondan kaynaklanıyor bunlar. Yani insanlar mutlu olmadığı bir yerde niye kalsın o kadar emek harcamış, ders çalışmaktan, kendine şey yapmaktan. Toplumda yozlaşma çok yüksek olduğu için sonuçta bırakıp bırakıp gidiyorlar. O kadar yüksek güzel emekleri var, gidiyor insanlar.
Bunun sebebi hem şiddet, ekonomiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Şu an bir doktorun maaşı ortalama 20 bin lira var. Hani öyle bir de özel kendi muayenehaneleri de oluyor. Ya daha iyi bir gelecek gördüklerinden dolayı gitmiştir. Yani bunu tamamen şiddete bağlamak da olmaz. Bence benim fikrim bu yönde. Daha iyi, daha kaliteli bir yaşam diye hani ekonomik bakımdan şöyle söyleyeyim. Ülkemiz şartlarında aldığı paralar yeterli. Ama dış diğer ülkelerde eğer gitmişlerse şayet alacakları maaşlar belli. Euro üzerinden aldığı için ondan dolayı gitmiştir.
Şiddet. Kısacası şiddet yani. Ekonomiyle hiçbir alakası yok. Tamamıyla insanımızın tavırları değişti, insanlarımızın görüş açısı değişti. Ve buna dayanarak da doktorlarımız da şu anda maruz kalıyorlar.
İkisi de hem doktorlarımıza iyi davranmıyoruz hem de ekonomisi çok zayıf.
Şu an poğaça yiyorum, görüyorsunuz. Bence ekonomi.
Ekonomi bence. Şiddetle alakası yok. Ekonomiden dolayı bir işe çıkıyorum, bir işten gidiyorum. Onlar da bence ekonomi şeyiyle.
Ekonomi her yerde kötü olabilir ama burada özellikle sağlık çalışanlara çok kötü davranıyorlar ve insanlar gururuna yediremiyordur yani bunu, çünkü paraya bir yere kadar katlanır ama bu muameleye çok fazla katlanılacağını sanmıyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.